Ve mega kent İstanbul, 15 milyondan fazla insanın yaşadığı Türkiye'nin en büyük şehri hangi risk grubunda? Rengi turuncu, yüksek risk grubuna giriyor ancak esnaf bugün sevinçli çünkü aylar sonra kafe ve restoranlar müşterilerini ağırladı. İşte yeni dönemde İstanbul'un ilk günü.
Dört gözle bekliyorduk bu anı.
Sonunda şükürler olsun.
Yaklaşık 100 gün sonra beklenen o karar çıktı. Kafe ve restoranlar belirli sayıda da olsa müşterilerine kavuştu.
Bayağı bekledik. Bu süreçte bizi çok yıprattı açıkçası. Bugün masaları indirdik. Yine hepsi olmasa da %50 civarı mutluyuz.
20 Kasım'dan beri bugünü bekliyorlardı. Kısıtlamalardaki gevşeme en çok onları mutlu etti.
Hem müşteriyi özledik, çalışmayı da özledik. Yani 100 gündür oturmak basit bir olay değil aslında.
Risk durumuna göre iller mavi, sarı, turuncu ve kırmızı olarak dört renge ayrıldı. Kırmızı yani yüksek riskli iller dışında normalleşmenin ilk adımları atıldı. Kafe ve restoranlar %50 kapasiteyle sabah 7, akşam 19 saatlerinde açık olacak. Önlemler tamam mı?
Tamam abi, Allah'a şükür. Birer masa boşluk var işte. Ondan sonra ateş ölçer tabii. Direktmen ölçüyoruz abi.
Sıkılmıştık ama şimdi mutluyuz yani.
Kalkar kalkmaz restoranda kahvaltı yapmışsınız.
Evet ya, özlemiştik gerçekten. Çok güzel oldu.
Aylar sonra müşteri yüzü gören İstanbul'daki işletmeciler mutluydu. Tabii müşteriler de.
Kısıtlamadan sonra ilk kahvaltı bir kafede.
Evet, doğru. Özlediğimiz bir andı.
Abi dışarıda yemek olmuyor ya. Ayakta yemek de olmuyor. Dışarıda yani bizim oturmamız lazım. Ya bizim kültürümüz bu.
Bizim için de çok iyi oldu. Çünkü biz sürekli dışarıda çalışıyoruz, yani arabada yemek yiyoruz. Yeri geldi kapıda yiyoruz, yani oturup yemek yemek daha iyi yani.
Restoran ve lokantalar bu süreçte paket serviste idare etmeye çalıştı ancak kafe ve kıraathaneler tamamen kapalıydı. Onlar da yaklaşık 100 gün sonra kepenk açtı. Efendim aylar sonra ilk çaylar.
Evet, aylar sonra gerçekten ilk çaylar. Ocak yandı. İnşallah bütün esnaf için, çalışanlar için, hatta bütün Türkiye için hayırlı olur.
Dışarıda üşümekten kurtulduk, içeride girdik işte çayımızı içiyoruz.
Sadece kafe ve restoranlar değil, kısıtlamalar her alanda gevşedi. Sokağa çıkma kısıtlaması düşük ve orta riskli illerde tamamen kaldırıldı. Çok yüksek ve İstanbul gibi yüksek riskli illerde yeniden düzenlendi.
Hafta sonu uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması bir güne indirildi. Sadece pazar günleri uygulanacak. Haftanın her günü uygulanan akşam 9, sabah 5 kısıtlaması ise ikinci bir karara kadar devam edecek.
Yani ben kısıtlamaların devam etmesini istiyorum.
Sokağa çıkma saatleri 65 yaş üstü ve 21 yaş altı için orta ve düşük riskli illerde kaldırıldı. Ancak İstanbul'da eskisi gibi devam edecek.
Benim için kimi diyor ki serbest bıraktılar. Kimi diyor abi 9'dan sonra her gün yasak var. Herkes bir zurna çalıyor. Anlayamadım ben.
Efendim 65 yaş üstü aynen devam İstanbul'da kısıtlama sürüyor. 65 yaş üstü.
Üzüldünüz herhalde.
Bize nasıl yasaklar kalktı mı kalkmadı mı hiç belli değil ki.
Efendim sizin yasaklar devam ediyor.
Devam ediyor değil mi?
Sıkıldınız mı?
Bunu aldık yani, sıkıldık da laf mı yani? Bunu aldık bir yerde. Hakikaten bunu aldık.
Sanki suçlu onlarmış gibi yani. O da aslında en çok dikkat eden onlar.
Düğünlerinde yeni düzenlemeyle öne açıldı ancak katılımcı sayısı kısıtlı tutuldu. İstanbul'daki düğünlere maksimum 50 kişi katılabilecek.
50 kişi kuralına uyarlar mı sizce düğünlerde?
Ya uymazlar tabii ki de. <laughs> Yani Türk insanı olarak biz hani eğlence falan da yapacaklarsa uymazlar.
Bence çok zor. Yani bu şartlarda bile zor uyuluyor. Uymazlar.
50 kişiden fazla mı katılırlar düğünlere?
Kesinlikle fazla katılır.